Sorularınız varsa onları alalım. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Güneydoğu Avrupa Ülkeleri işbirliği sürecine dahil ülkeler arasında vizelerin kaldırılması, ortak ticaret bölgesinin oluşturulması gibi somut ticari adımların atılmasını beklemeli miyiz ileriki dönemde? Teşekkür ederim.
Şimdi aslında bu vizeler Avrupa Birliği bünyesi içerisinde hep kaldırılıyor. Yani bu vizeler. Ee, biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin kendi tam üyeler içerisinde e, serbest dolaşım hakkı var. E, şimdi bu ülkeler de e, Avrupa Birliği'nin perspektifi içerisinde, dolayısıyla vizeler bütün onlarla kalkıyor, kalkmış vaziyette, kaldırılmış vaziyette. Bugün yapılan konuşmalarda en çok üstünde durulan konulardan da birisi bu. E, bunun daha da genişletilmesini, buna e, dahil olmayan, yani hala bize engeli olan biliyorsunuz e, durumlar var, ülkeler var. Dolayısıyla bunların da kaldırılması burada ortak arzu.
Sayın Cumhurbaşkanı, eksen kayması tartışması hem yurt içinden hem yurt dışından bir süredir Türkiye'nin gündemine sokulmuş durumda. Son açıklama oldukça dikkat çekici bir yerden Avrupa Konseyi Başkanı Jose Manuel Barroso'dan geldi. Amerikan basına verdiği demecinde Türkiye eğer batıdan uzaklaştıysa bunun müsebbibi biz değiliz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta uyguladığı politika ve Beyaz Saray'ın politikalarıdır dedi. Amerika ile Avrupa topu birbirlerine atıyor gibi gözüküyor. Bu konuda değerlendirmenizi almak istiyorum efendim.
<laughs> Bugün yaptığımız toplantı görüyorsunuz bir Avrupa toplantısı. Benim bahsettiğim şey Avrupa Birliği, NATO şemsiyesi altında bütünleşmek, ortak değerleri bütün bölgemizde yaymak. Bahsettiğimiz bu bölgede Avrupa'nın dışında değil, hatta Avrupa'nın şöyle daha büyük bir haritadan bakarsanız ortası olmuş oluyor yani neredeyse Balkanlar. O açıdan e, bu tartışmalar işte yapılıyor ama e, Türkiye'nin zaten e, bir devlet politikası olarak hedefi Avrupa Birliği ile tam üyeliktir. Diğer Balkan ülkelerinin e, üye olan ülkeler var, üye olmayan ülkeler var. Onlar aynı şekilde hedefi budur. Türkiye NATO'nun en eski üyelerinden birisidir. Bütün gücüyle diğer bu bölgedeki komşu ülkelere de NATO üyeliği doğrultusundaki çabalarına hep destek verir ve toplantılarda adeta onların temsilcisi gibi hareket eder. E, o açıdan e, bu tartışmalar yapılabilir. E, o ülkeyle bu ülkeyle ilişkili olmak e, eksen kayması gibi tarif edilmemesi lazım.
Buyurun. Çok soru var. Biraz aynı soruları tekrarlamayın ona göre. Sayın Cumhurbaşkanlarına da var sorularınız, yöneltebilirsiniz.
Thank, thank you, Mister President. In your statement uh, by the heads of state uh, in this conference, you claim that uh, you re reiterate the importance of regional ownership and all-inclusiveness. Does this mean that uh, Kosovo will also be part of uh, this regional cooperation in the future years? I mean, why isn't uh, Kosovo uh, present this year?
E, biliyorsunuz bir hukuki e, süreç var. O hukuki süreç bir bitsin. Ayrıca e, burada her şey hep ittifakla tabii alınıyor. Bazı problemler hala tabii ki şüphesiz ki var. Bu problemlerin diyalogla, konuşarak bunların halledilmesi yönünde zaten bu masa etrafında hepimiz konuşuyoruz. Dolayısıyla bu bir süreçtir. Ümit ediyoruz ki her şey e, yerli yerine oturur ve e, daha geniş bir e, işbirliği olur burada.
Efendim, e, terörle mücadelede işbirliği ve dayanışma mesajları verdiniz. Bununla ilgili ikili görüşmelerde ne gibi somut e, adımlar atılmasına yönelik neler konuşuldu acaba?
E, uluslararası dayanışma nasıl olur? Eğer kendi ülkelerinde herhangi bir teröristlerin faaliyeti varsa onlara fırsat verilmesi. Terörle dayanışma deyince Türkiye'nin uğraştığı terör örgütü farklı olur. Diğer ülkelerin uğraştığı terör örgütü farklı olur. Dolayısıyla bir ayrım yapmadan bütün terörizmde bu anlayışı geçirmek lazım. Ee, dolayısıyla benim teröristim kötü, senin teröristin iyi zihniyeti söz konusu olmaz. Ee, bu açıklamalar zaten hepimizin böyle düşündüğümüzü gösteriyor ve dayanışma. Evet, buyurun. Son.
Son çağrı olarak e, Kıbrıs'taki askerlerin çekilmesiyle ilgili bir talepten bahsediliyor Avrupa Birliği ile Türkiye ilişkileri için. E, bunun dışında hani Fransa ve Almanya'nın e, tam üyeliğe karşı olmaları hakkındaki görüşleriniz.
Yani kimsenin e, tam üyeliğe karşı resmi bir görüşü söz konusu değil. Çünkü Fransa'nın da Almanya'nın da onayıyla, imzasıyla Türkiye tam üyelik müzakerelerine başladı biliyorsunuz. Ama zaman zaman görünmeyen farklı engeller söz konusu olabilir. E, bunların hepsi muhakkak aşılacaktır. Evet, hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun.